Merhaba canlar, bugün birlikte Brawl Stars'ın ilk günü hoş geldiniz. Bayağı bir oldu. Ben de bir oynayayım dedim. Sizi çok özledim. Bayağı bir günden sonra tekrar YouTube'da hep birlikte buluşuyoruz. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bana bu arada yeni karakter Amber geldi. Kupamda 43 bin küsuratları oldum. Sizi çok özledim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dediğim gibi bayağı bir oldu. İşte yani ben de sevenlerimle birlikte buluşalım dedim. İkinci bölüme gelecek bu. Bölüm bölüm olacak arkadaşlar. 2-3 diye gideceğiz. Sizlere bağlı. Ne kadar çok severseniz devam edecek bu. Ama herhalde 2-3. bölüme kadar gidecek. Öldük. Öldürecek. Hadi. Bu bölüm bölüm olacak. Pizza oyunu gibi arkadaşlar. Birinci bölüm, ikinci bölüm olarak devam edecek. Çok fazla sıkmayacağım sizi ilk de. Kısa yapmaya çalışacağım. Sıkmadan sizi arkadaşlar. Hadi be. O nasıl onun lan? Az önce onlaydı ya. Lan canı çok az. Dokunun lan. Aa. Ucunda. Cana bak. Cana bak. Abi şakasın. Tabi öldürür lan. Yaptık söz beni. Tabi öldürür. Aa. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar devam, devam, devam. Hadi lan bin. Hadi lan. Çok güzel. Ölmeyin. Geldim geldim. Geldim de bir yüklü 15 alamaz ki. Çok güzel. Easy maç. Devam edelim arkadaşlar. Tekrar oyunu yaptım. Bir kere reddetti. Hadi daha, hadi daha. Vay. Bunu söyleyeceksen daha önce niye yapmadın? Seni bekleyecek halim yok ya. Onu bekledik ya. Vay. Neyse. Diğer tura geçelim. Hızlı hızlı.
Üçüncü yük. Üç yüküm var. Gelecek gelecek, atlayacak atlayacak. Lan. Yardım edin la. Vay, tek başıma savaşıyorum. Küçük spor gibi. Yardım edin oğlum. Allah'ım canım. Küçücük. Su gibi ölmüyor. Yardım etseniz ha. Allah aşkına olsun. İkinci oldu zaten de. Birinci olmuyor. İkinci olacağız da. Yani birinci olmamız imkansız. 15'lik 14'lük olamayız. Yani. Sana. Ha, öldük zaten kesin de zaten de. Yani birinci olacağız halimiz yok. Evet. Arkadaşlar sizi fazla sıkmıyorum. Bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.